Aslında çocukların genel olarak ben de varım anne, baba, beni anlayın, ben buradayım, ben de bir bireyim, benim de farkıma varın, benim de isteklerimi ve sorunlarımı anlamaya çalışın demek aslında. Bu noktadan baktığımızda güzel olmakla birlikte diğer noktalardan baktığımızda da ciddi anlamda sıkıntı olarak ortaya çıkabiliyor. Tabii ne oluyor da inatlaşma oluyor? Her şeyden önce buna bakmak lazım. Bir kere birinci koşullar içerisinde ilk aşamalardan bir tanesi olarak aşırı baskı ve otoriter yapı çocuğun inatlaşmasına sebebiyet veriyor. Ne demek aşırı baskı ve otoriter yapı? Anne ya da baba aşırı kural koyucu ise, kuralları çok sıkı takip ediyorsa, kurallar üzerinden tekrar tekrar çocuğuna şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, böyle yapmalısın diyorsa ya da böyle yap, böyle otur, böyle kalk, böyle çalış, böyle ye, böyle yat, böyle uyu gibi emir kiplerini kullanarak otoriter bir yaklaşımda bulunuyorsa çocuk inatlaşmaya gidebiliyor.